Merhaba, bugün birçok araştırmacının korkulu rüyası olan bir konuya dalıyoruz. O meşhur beyaz sayfa sendromu, yani yazar tıkanıklığı.
Ah evet, çok tanıdık bir his maalesef. Klavye başında donup kalmak.
Aynen öyle. Bu konuda bize yol gösterecek temel bir kaynak var elimizde. Akademik Pratikler tarafından hazırlanmış, araştırmacılar için yazar tıkanıklığıyla baş etmenin yaratıcı yolları başlıklı bir yazı.
Çok faydalı bir çalışma o.
Kesinlikle. Bu arada daha fazla içerik isterseniz Akademik Pratikler hesabını Instagram ve Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Bayağı iyi şeyler paylaşıyorlar.
Evet, tavsiye ederim ben de.
Bizim de buradaki amacımız işte bu metinden yola çıkarak bu tıkanıklıkla başa çıkmak için en yaratıcı, en pratik yöntemleri sizin için damıtmak. Hani işinize yarayacak somut adımlar sunmak.
Harika bir hedef. Çünkü bu durum üretkenliği gerçekten baltalayabiliyor.
Hem de nasıl? Akademik yazım dediğimiz şey dışarıdan bakınca çok mantıklı, çok disiplinli bir iş gibi duruyor, değil mi? Ama işin içine girince...
<laughs> Evet, hiç de öyle değil aslında. Yani mantık var tabii ama işin duygusal ve zihinsel boyutu çok daha ağır basabiliyor bazen. Bir performans gibi.
Evet, tam bir performans. Ve işte bazen o performans sekteye uğruyor, duvara tosluyoruz resmen. Gelin bakalım bu duvarı nasıl aşabiliriz, biraz daha yakından inceleyelim.
Bence de. İlk adım, yani en temeli, yaşadığınız tıkanıklığı bir teşhis etmek. Ne tür bir tıkanıklık bu?
Nasıl yani? Farklı türleri mi var?
Olmaz mı? Var tabii. Mesela karar verememe hali olabilir ya da ne bileyim kendini ifade edemiyormuş gibi hissetme. Mükemmelliyetçilik çok yaygın bir neden.
O mükemmelliyetçilik yok mu?
Aynen. Ya da basitçe zihinsel yorgunluk da olabilir. Hani neden tıkandığınızı anlamak, doğru çözüm yolunu bulmanın ilk adımı. Anahtar gibi düşünün.
Anladım. Peki, nedeni bulduk diyelim, o akışı nasıl tekrar başlatacağız? Kaynakta öne çıkan ilk yöntemlerden biri serbest yazım diyor. Free writing.
Evet, free writing.
Kulağa biraz şey geliyor, kontrolü bırakıp aklına ne gelirse yazmak. İşe yarar mı ki bu?
Aslında o kontrolsüzlük hali işin sırrı. Amaç zaten harika bir metin çıkarmak değil başta. Sadece mesela 10-15 dakika boyunca durmadan yazmak.
Dil bilgisi, anlam falan.
Hiçbirini düşünmeden parmaklar hareket etsin yeter. Bu şey gibi, yazı kaslarını ısıtmak gibi.
O içimizdeki eleştirmen var ya, onu biraz susturuyor.
Ha, o eleştirmen sesi, evet o çok fena.
İşte o ses çoğu zaman tıkanıklığın başrolünde zaten. Serbest yazım onu bir kenara itiyor.
Mantıklı geldi şimdi. Önce akışa bırak, sonra düzenle diyorsunuz yani.
Peki, diyelim ki önümüzde kocaman bir tez var ya da bitmesi gereken bir makale. Gözümüzde büyüyor haliyle. İşte orada da başka bir yöntem devreye giriyor. Yükü parçalara ayırmak. O devasa hedefi küçük, yönetilebilir modüllere bölmek.
Modüllere bölmek nasıl yani?
Şöyle düşünün, bütün tezi bir anda yazmak yerine bugün sadece X kuramı için 300 kelimelik bir özet yazacağım demek gibi veya literatür taramasının şu kısmını bitireceğim.
Küçük somut hedefler yani.
Aynen öyle. Her gün böyle küçük bir adımı tamamlamak hem o büyük hedefi daha az korkutucu hale getiriyor hem de hani başarma hissiyle motivasyonu artırıyor. Küçük zaferler birikiyor.
Bu gerçekten işe yarayabilir. Küçük adımlar önemli. Bir de yazma ritüelleri diye bir şeyden bahsediyor kaynak. Bu nasıl bir şey? Sporcuların ısınması gibi mi biraz?
Tam olarak öyle. Çok güzel bir benzetme. Nasıl sporcu maça hazırlanırken ritüelleri varsa yazarın da olabilir. Mesela yazmaya başlamadan önce 5 dakika meditasyon yapmak.
Veya hep aynı müziği dinlemek.
Evet, ya da işte belirli bir fincandan kahve içmek, hep aynı saatte aynı yerde yazmaya oturmak. Bunlar zihne tamam şimdi yazma moduna geçiyoruz sinyalini veriyor.
Alışkanlık gücü yani, zihni hazırlamak. Peki ya yalnızlık hissi? Akademik çalışma biraz da yalnız bir süreç ya.
Maalesef öyle olabiliyor. İşte kaynak burada yazma partneri veya gruplarının önemine değiniyor. Yalnız olmadığınızı bilmek çok değerli.
Ama bu da ekstra bir organizasyon demek değil mi? Hani birileriyle buluşmak, plan yapmak.
Başta öyle görünebilir ama faydası genelde o yükü aşıyor. Bir partnerle ya da küçük bir grupla mesela haftalık hedefler belirleyebilirsiniz. Birbirinize rapor verirsiniz.
Hesap verebilirlik yani.
Hem o hem de mesela bazen sadece aynı odada sessizce birlikte yazmak bile yetiyor. O yalnızlık hissini azaltıyor. Bu yolda tek değilim demek iyi geliyor.
Doğru. Peki, her şeyi denedik ama o gün bir türlü olmuyor, yazamıyoruz. Ne yapacağız o zaman? Pes mi edeceğiz?
Hayır hayır, pes etmek yok. Yazamadığınız zaman bile yazıdan kopmamak mümkün, dolaylı yoldan devam edilebilir sürece.
Nasıl olacak o?
Mesela konunuzla ilgili bir şeyler okuyabilirsiniz, aldığınız notları gözden geçirebilir, düzenleyebilirsiniz ya da bir zihin haritası çizebilirsiniz.
Fikirleri canlı tutmak yani.
Aynen, hatta bazen sadece konunuz hakkında biriyle sohbet etmek bile yeni kapılar açabilir. Bunlar da aslında zihinsel üretimin bir parçası. Fikirler demleniyor o sırada.
Bu çok iyi bir hatırlatma oldu. Yazamayınca tamamen kopmamak lazım.
Peki gelelim o meşhur iç eleştirmene. Sanırım hepimizin derdi bu.
Ah evet, kaynak bu konuda çok net. Özellikle ilk taslak aşamasında o iç eleştirmeni susturmak şart.
Ama nasıl? O ses hep orada. Bu yeterince iyi mi? Şurası olmamış.
İşte o soruları ertelemek gerekiyor. İlk yazım aşaması daha çok yaratıcılık ve akışla ilgili olmalı. Dökülmeli fikirler. Eleştirel değerlendirme, yani o iyi mi kötü mü soruları, düzenleme ve revizyon aşamasının işi.
Anladım. Yani yaratma şapkasıyla eleştirme şapkasını aynı anda takmamak lazım.
Kesinlikle. İkisini karıştırmak tıkanıklığın en büyük sebeplerinden biri zaten. Önce yaz, sonra düzelt. Sırası bu.
Çok net. Ve sanırım son olarak belki de en zor olanı izin vermeyi öğrenmek. Yani bazen olmuyorsa zorlamamak mı?
Evet, bu kendine şefkat göstermekle ilgili biraz da. Bazen tüm çabalara rağmen gerçekten tıkalı hissedebiliriz. O gün yazamayabiliriz.
Ve bu bir başarısızlık değil mi yani?
Hayır değil. Bunu sürecin doğal bir parçası olarak görmek lazım. Akademik üretkenlik inişli çıkışlı bir yol. Kendine tamam bugün olmadı, sorun değil, yarın tekrar denerim deme iznini vermek çok önemli.
Bu suçluluk duygusunu azaltır herhalde.
Hem de nasıl? Suçluluk hissi yerine kabul ve anlayış koymak aslında uzun vadede daha sağlıklı ve sürdürülebilir bir yazma alışkanlığı geliştiriyor.
Gerçekten çok doğru. Özetlemek gerekirse, yazar tıkanıklığı evet can sıkıcı ama geçici ve aşılabilecek bir durum. Önemli olan sadece disiplin değil.
Kesinlikle. Esneklik, yaratıcılık ve belki de en önemlisi kendine iyi davranmak da işin içinde. Üretkenlik sadece ortaya çıkan metinle ilgili değil, o metni üretebilme halini sürdürmekle de ilgili. Psikolojik zemin çok önemli.
Çok güzel ifade ettiniz. Yani bu bahsettiğimiz yöntemler size bir başlangıç noktası sunuyor aslında.
Aynen öyle. Herkese aynı yöntem iyi gelmeyebilir. Deneyip görmek, size en uygun olanı bulmak gerekiyor. Kendi reçetenizi oluşturmak gibi.
Kesinlikle. Peki, tüm bu konuştuklarımızın ardından size küçük bir düşünce egzersiziyle veda edelim mi?
Olur. Nedir?
Şöyle bir düşünün, ya bu yaşadığınız tıkanıklık anları aslında konunuza, araştırmanıza bambaşka, daha önce hiç aklınıza gelmeyen bir açıdan bakmanız için bir fırsatsa, belki de o duraksama sizi daha yaratıcı, daha yenilikçi bir yola itiyordur, ne dersiniz?
İlginç bir bakış açısı. Üzerine kafa yormaya değer gerçekten.